Gerçekten ifade etmekte de zorlanıyorum. Bizim bütün rakamımız 567 iken, yani bu dün ya da önceki gün, dünkü rakamımız, önceki gün nedir? Bu 567'nin içerisinde maalesef 137 tane sağlıkçımız var. Sağlıkçılarımız kendilerini koruyamadılar. Baştan bu tarafa herkes, Sağlık Bakanlığı herkes üzerine duruyor. Her türlü tedbir alınmasına rağmen sağlıkçılarımız hastalarla diyaloglarında kendilerini korudular. Ama birbirlerinin diyaloglarında kendilerini korumadılar. Bu konuda da bugün en yüksek perdeden bütün yetkili arkadaşlarımızı uyardık. Bu bizim faturamızı ağırlaştıran bir olay oldu. Normalde sağlıkçılarımızın bize getirdiği yük olmasaydı belki de biz bugün geri dönüşü konuşuyor olacaktık. Bu da gerçekten zor oldu. Sağlıkçılarımızı biz misafirhanelerde misafir ettik. Devletimiz oturdu, düşündü, onlar da ücret de almadı. Yemeklerinden de ücret almadı. Servisleri sağlamaya çalıştık. Ama orada kendi aralarında ki ilişkilerinde yeteri kadar dikkatli olmadıkları için hem kendilerini sıkıntıya soktular hem bizi sıkıntıya soktular. Bundan sonra bunun da durulacağını, azalacağını, artık herkesin bu işi öğrenmiş olmasını varsayıyoruz. Aslında sağlıkçılarımız bizim burada neyimiz? Kahramanlarımız. Ön cephede savaşanlarımız. Kendi hayatlarını ortaya koyan insanlar. Ama işte yeteri kadar dikkatli olmayınca sıkıntıyı yaşıyoruz. Bu son dönemde bizi yoran konulardan birisi bu oldu. Yani bir, marketler, iki, bankalar, üç, sağlıkçılarımız kendi aralarında ilişkilerdeki bu sıkıntı. Onları da inşallah gidereceğiz.